Merhabalar arkadaşlar. Bu part 2'si arkadaşlar. Hani önceki videomuzda server nasıl açılır çekmiştik. Burada Create Private'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar hani oraya tıklamıyoruz, pardon. Hani arkadaşlar bakın şurada şey var. Bakın şurada. Şurada gördüğünüz gibi şu var. Şuraya basıyorsunuz. Buradan confirm diyorsunuz. Buradan confirm deyince nereye tıklıyorduk? Bakın arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Oradan hangi arkadaşınızla oynayacaksınız ismini yazıyorsunuz. Örneğin ben abimle oynamak istiyorum. Buraya ad diyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi. Bunlar benim oyunuma girebilir. Bundan başka oyuna giremez. Öyle özel server açılabiliyor arkadaşlar. Bu part 2'de bu kadardı. Aşağıdan abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ve isim de buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Buradan bakın ben bunu ne yapayım? Şey yapayım. Buradan buraya change diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ismi değişti. Oyunun avcısı oldu. Özel server. Gördüğünüz gibi oyunun avcısı bu. Bir de arkadaşlar bir de bakın. Şunu yani biz bunu nasıl Türkçe'ye çeviririz derseniz sağ tık yapın. Sağ tıktan bu Türkçe'yi çevir deyin. Buradan Türkçenin üstüne tıklayın. Yani bunu kapatın. Gördüğünüz gibi her şey açık burada. Gördüğünüz gibi Türkçe. Arkadaşlar buradan sonra bitti arkadaşlar. Böyle bu kadar yani. Bunu yaptığınızda artık gördüğünüz gibi arkadaşlarımız gelebiliyor. İsmini de değiştirdik. Arkadaşlar join'e basınca da tek kişi giriyoruz. Arkadaşlar video bu kadar da abone olun, like atın, bildirimleri açın. Aşağıdan bedava abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizin tabi abi neden yalan mı söyledim falan yazmayın. İki part geldi. Gördüğünüz gibi oyunda sadece ben varım. Arkadaşlarınız da ben abi ben nasıl istek atacağım falan deyince hayır ama buradan atabiliyorsunuz arkadaşlarınızdan. Ama onlar da joinleyebiliyor. Videomuz bu kadar, görüşürüz bu. Bir de normal joinleyin arkadaşlar ama. Yani her yerden joinleyin, o girer arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.